Çeyrek karpuz, e, birlikte ayran, e, pazartesi, e, başarısı, e, sıcak bira, e, Fox, yeah, frutti, köpek yavrusu, Lace water, bro, Nuri, yeah, buz gibi bira, yeah, nasmiyesi, hey, yaptın nettin, yeah, yeah, küçük, yeah, görüntü gitti. Aa, görüntü geldi, yeah, alın yeah, zı, enkel, aa, komşu komşu, uuu, yalnız kızlar, aa, şanı pişmiş aşağı, su, sürekli, şimdi dinle. Yaza girdik. Ne ki gölge çok sıcak geçer gecesi de böyle. Bara girdim. Hani barmen bırak boş ver. Gelmesin madem. Hatunu gördüm. Biri elinde açtı kapı atmış dedi akabinde. Buz gibi oldum. Kanım dondu. Benim biramın üzerine de kondu. Dedi ne haber? Dedim iyidir. Dedi e dedi dedim ne dedi iyidir. Dedim ne dedin? Dedi ne dedin? Kim dedim dedi. Kim ne dedi dedi. Hava sıcaktı, beynim aktı. Dört bin birayı kapıyı kapı açtı. Çektim kapıyı kapıyı bire açtı. Açtım kapıyı biraya kapı kaçtı.